Selamlar! iki bin yirmi üç yılının ilk videosuna hoş geldiniz. Haftalık gündem sohbete denk gelmesi de bence gayet güzel oldu. Vallahi vakit kaybetmeden geçelim mi? Dur ya. Yeni yıl dilekleri. Zaten diledim bir sürü şey ya. Sağlıklı, mutlu, huzurlu olun. Gerisi zaten gelir. Hadi ben geçiyorum videoya. Let's go! Haftalık gündem sohbet. Kaçıncı bölüm oldu hatırlamıyorum. yetmiş beş yetmiş altı falan olmuş olabiliriz. Bakalım artık eski günü ve eski saatine döndü. Bu sizi sevindirmiş olmalı. Let's go iki bin yirmi üç. Backstage report on which W W E producer has been working with Bray Wyatt. Evet, arka alanda Bray Wyatt'la hangi producer, hangi işte aa, prodüktör e, çalışıyor, beraber bir şeyler yapıyorlar. Reklam. Kardeşim, bunlardan telif gelecek bana. Heh. Bakalım. Şöyle burada diyor ki Road Dogg Jesse James, The Badass Billy Gunn, The New... E- Evet, New Age Outlaws'dan ve D X'ten tanıdığımız Road Dogg biliyorsunuz ki şu an arka alanda producer olarak çalışıyor. Baya böyle işte oralarda yetkili metkili bir şeyler yapıyor. Ee, Bray Wyatt'la beraber baya yakın çalışıyormuş ki zaten hani bu bütün izlediğiniz şeylerin her hepsi Bray Wyatt'ın kafasından çıkmış şeyler değil. İşte beraber bir ekip işi bu. Bir de zaten o Hollywood'da falan çalışmış Bray Wyatt'ın tanıdığı falan eleman var ya. İşte onu falan da almışlar. Almışlardı. Şu an aslında bayağı iyi yani. Who is Uncle Howdy? Zaten mesele de bu. Herkes bunu konuşuyor, acaba kim diye. Tabi bu birazcık e, öncenin haberi. altı gün öncenin haberiymiş mesela. Bir haftalık haberlere bakıyoruz. Bakalım Wyatt'ın ilerleyen süreci nasıl işleyecek? Merak etmiyor değilim yani. Şu ana kadar çok merak ede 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 de geldik de bir yerden sonra beni sıkmaya başladı. Bakalım. Report. W W E doesn't want Vince McMahon to return. W W E Vince McMahon'in geri dönmesini istemiyor. Hadi size büyük soru. iki bin yirmi üçün ilk sorusu geliyor. Yazın aşağıya. Vince McMahon'in geri dönmesini ister misiniz, istemez misiniz? Yazın, ben su içiyorum. Ben de tam olarak sizin düşündüğünüz gibi düşünmüştüm. Deyip geçiyormuşum değil mi? <laughs> Yok yok, öyle bir şey. Ya Vince McMahon'ın artık W W E sayfası kapanmış olması lazım. Bu saatten sonra bir daha geri dönerse kendine de eziyet eder. Belki de şirkete eziyet eder. Ama ilerleyen dönemlerde insanların Triple H'e bile, ya şu an en ufak bir şeyde herkes Triple H'i övüyor, Triple H'i gömüyor. Bunun bir orta noktası yok gibi bir şey şu an yani. Görüyorum çünkü mesela geçen SmackDown'u izledim. Charlotte geldi, kemeri aldı. Al işte Triple H niye böyle şeyler yapıyorsun? Ya da bir şey oldu, güzel bir şey. Triple H helal olsun. Öyle oluyor artık. Vince McMahon tamam arkada böyle her şeyin yok bilmem ne yapıyor, ona veriyordu ama Triple H şu an direkt izlediğiniz çoğu şeyi yönettiği için hemen şey oluyor böyle insanlar, değil mi? Böyle yani bir şey varsa hemen ona, evet çok güzel. Kötü bir şey varsa bok gibi, Triple H niye böyle? Bunları çekecek bakalım ilerleyen dönemlerde. E, Triple H de bunların deneyimledikten sonra tabii ki artık yani kendisini de geliştirecek.
Vince McMahon'in bu sürecinde işte sorgulanacak, Triple H şey yapacak. Ee, bir negatif şeyler daha çok olduğu zaman mesela herkes diyecek ki ulan Vince işte gitti, niye böyle oldu falan. Yaşayacağız bunları arkadaşlar, hazırlıklı olun yani. Her dönem böyledir. Hiçbir ne bileyim ee, siyasete de girecek olursak işte hiçbir hükümet bile tam böyle doğru düzgün şeyde ilerlemez tabii yani. Negatif şeyler yapar, eleştirilir. Bakalım göreceğiz. W W E's current uh, WrestleMania plans. Evet, bununla ilgili ben hatta şey yapmıştım. Ben bununla ilgili konuştum ya. Ben bununla ilgili konuştum. Bunu geçiyorum. Doğru. Bunu niye almışım onu da bilmiyorum. Bununla ilgili ben video çektim hatta. Hani kısa özet geçeyim. WrestleMania'ya Seth Rollins'in şampiyon gitmesi gibi bir durum belki olabilir dediler. Bunun için de belki de Rumble'da, ama bak Chamber'a çok odaklanmamıştım bir önceki videoda. Şimdi o birazcık ondan bahsedeyim hadi. Şimdi WrestleMania'ya kadar Rumble ve Chamber var. Rumble'dan ziyade Chamber'da altı kişilik bir maça girip sanki W W E Championship'ı kaybetmesi, hani sadece o kemere bir şey yapılması falan da çok mantıklı gibi geliyor bana. Hani illa Roman bir kemeri kaybedip tek Universal'la gidecekse WrestleMania, hatta o kişi de eğer Seth Rollins olacaksa bunun Chamber'da yapılması çok mantıklı gibi geliyor bana. Hatta Kanada'da çok da keyifli olur. Seyirciler çok iyi tepki verir bunlara. Hmm, Tyson Fury'nin birazcık illegal bir şeyleri varmış ki W W E gelmesine engel olabilecek. Şöyle bir bakayım. Bazen çok garip e, tıbbi terimler falan kullanıyorlar böyle bir şeylerde mesela diyeyim de. Appears. Tam ne olduğunu da göremedim. Bakmadığım için. Bir sıkıntı var galiba. Yani W W E still looking. Yani ha, her, her türlü yine getirmek istiyormuş. Reportedly banned from entering U S A. Oha! Bir dakika. <laughs> bu, bu ağır oldu lan. <laughs> Amerika'ya girişi yasaklanmış bu arada. Şu anlık herhalde tabii de. Abi. Allah Allah. Çok ilginç geldi şu an bana. Neden Fury is currently being denied entry? United States'e girişi gitmiş. Geri çevrilmiş. Links with suspected Irish crime boss. Oha. İrlandalı suç işte çete lideri falan diyeyim yani. Daniel Kinahan'la bağlantısı olduğu için diyor. Hiç beklemiyordum. Hiç hazırlıksız yakalandım şu an buna. <laughs> Devam edelim bakayım. W W E has narrowed down the official match of the year. Evet. Bu açıklandı bu arada arkadaşlar. Yılın maçında işte Gunther Sheamus. Bak Gunther ve Sheamus'ın bu maçının yılın maçı adaylarında böyle ilk ikiye finale falan kalması acayip güzel bir şey ya. Çok güzel maçtı ama bu benim zaten yılın enleri festivalinde izlediğiniz, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Cody ile Seth Rollins'in Hell in a Cell maçı bana göre yılın maçıydı ki zaten burada da açıklandı. Yılın maçı olarak bunu seçtiler. Vallahi bence doğru seçim.
Ama Sheamus'ı da bakın. Ya bu, bu ilginç bir şey değil mi mesela arkadaşlar? Sheamus şu an şirketteki on üçüncü senesinde. Ve Gunther'le hani yeni gelip de bir şeyler yapacak olan biriyle. Abi çok güzel değil mi ya? on üç yıl sonra da yılın maçı diyebileceğim bir maça çıkabilmek harbiden helal olsun yani. Dragon Lee announces signing with W W E. Evet, Dragon Lee'yi pek izlemedim. A E W'de de maçı çıkmış. İşte zaten Lucha Libre olsun, New Japan olsun bayağı aktifmiş bu arada. Hani benim de araştırdığım kadarıyla. Ee, he- şu an oturup herhangi bir maçını izlemedim. Çok samimi söylerim ama W W E çok yatırım yapıyor gibi ona. Hatta bir haber daha vardı galiba. Sağlam bir ödeme de yapacaklarmış yanılmıyorsam. N X T N X T'de gelecek yani. İşte o maskeli e, uçan kaçan standart şeyler var ya. Rey Mysterio. Sonra bir Sin Cara falan denendi. İşte Hunico'lar bilmem neler falan filan böyle. Bakalım şimdi Dragon Lee ne olacak ama henüz yirmi yedi yaşında ve gerçekten gelecek vadeden biri. Yani W W E'nin ana şampiyonu falan olmayacağı ortada tabii ama yapabilecekleri şeylerle bence W W E renk katabilir. Triple H bizzat kendisi duyurdu hatta bunu Dragon Lee'ye. Kendisi de maç işte sonrası şovda direkt kendisi de duyurdu. N X T'ye gidiyorum, W W E bekle beni falan diye. Vallahi bakalım. Hani benim de ilgimi çekmiyor değil doğruyu söylemek gerekirse. Sasha Banks ne güzel saçın rengi ya. Sasha Banks says a big dream has come true ahead potential New Japan. İşte işte rüyalarım gerçek oluyor. New Japan'da güreşeceğim. Rüyam bu muydu? One of my biggest dreams came true today, Wednesday alone. That really might not be, however combined. The Boss, evet, six months or more. Evet, altı ay falan ortalarda takılıyor bilmem ne. Particularly the ones. Hayali neydi peki? What is the boss? E, aynen. One of the biggest dreams come true today. Bugün hayallerimden biri gerçekleşti dedi. Hayallerimden biri W W E geri dönmek olamaz tabii ki. Tam da açıklama yok ki yani. Filmde falan mı oynayacak acaba? Bak Mandalorian falan demiş. Vallahi açıklama bilmiyorum. Geldiyse de ben kaçırdım arkadaşlar. Şu an hazırlıksız yakalandım o yüzden. Nasıl bir hayal bilmiyorum ki şu an. C M Punk hints his potential open to A E W return. C M Punk e, A E W'ye geri dönüşünün hani belki olabileceği yönünde işte ipuçları verdi. Bilmem ne, interesting. Valla Sean Ross Sapp zaten atmış. Ya bir şey diyeceğim, çok samimi söyleyeyim. Bence C M Punk'ın W W E dönüşünden ziyade A E W'ye dönüp yaşanılan şeyleri sağlam bir şekilde bir hikayeyle, aynen Osman Gazi Meydanı kardeşim. <laughs> Bu ne oğlum ya? Bursa'dayım de Osman Gazi. Tamam, okey. <laughs> C M Punk varken burada Os- Osman Gazi Belediyesi'nin sponsorluğunda haftalık gündem sohbete hoş geldiniz arkadaşlar. Konuğumuz C M Punk bugün. C M Punk. Bir gün bir haftalık gündem sohbeti sponsor olurum lan. yetmiş beş yetmiş altı bölüm çektim. <laughs> Biri de çıkmadı. Öyle abi, güreş Türkiye'de biz böyleyiz işte.
Akıntıya karşı kürek çekiyoruz. C M Punk e, A E W'ye dönüşünün ben daha mümkün olduğunu düşünüyorum W W E'den. Hatta yaşanan şeyleri de çok güzel hikaye yedirirlerse ki C M Punk bunu çok iyi yansıtacak biri. Hatta çok iğneleyici promolar keserek bunu daha da katlayacak biri. Dediğim gibi hani bana kalsa A E W'ye dönüşü W W E'ye dönüşünden daha mümkün. Devam. Booker T says he's ready for an invite. Evet, iki bin yirmi Royal Rumble iki bin yirmi üçte herhangi bir eğer teklif gelirse geri dönerim falan demiş Booker T de. Booker T'nin de böyle bir Rumble fetişi var. Bilmiyorum nedense böyle bir Rumble'larda hep dur geleyim ben de bilmem ne de bir şey de yapamazsın ki yani. Rumble'da geldin ne olacak? Elendin gittin yani. Might W W E ask Booker? No no no. Valla bilmiyorum. Evet, Still got it. Evet, güreşiyor zaten de. Çok aktif bir şey yapamaz yani artık bu saatten sonra. Değil mi? Booker T'ciğim. <laughs> Yani yakın zamanda zaten güreşleri falan biliyoruz adamın hala. Usolar iki bin yirmi iki yılında en çok maça çıkan kişiler oldular arkadaşlar. yüz otuz dört maça çıktılar iki bin yirmi iki bir takvim yılında. Yani bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Hani üç günde bir maç. Neredeyse. Daha bile şey yani. bir nokta iki ya bir nokta bir yani gerçekten Usoların bu devamlılığı, bu sürekliliğini ben çok takdir ediyorum. Bu sene çok maça çıktılar. Haftalık şovlar, pay-per-view'lar, live eventler, house show her yerdeydiler yani. Cage Match'e de baktım hatta, evet yüz otuz dörttü yanılmıyorsam, yüz otuz dört ya da yüz otuz beş. Baya baya iyiler ya. Bak burada şey de var. yüz otuz dört maç Jey ile Jimmy. yüz on sekiz maç Seth Rollins, yüz dokuz maç Liv Morgan. Kazanma oranları da var galiba. yüzde elli bir, yüzde elli, yüzde otuz sekiz Seth Rollins, yapacak bir şey yok kana. Liv Morgan yüzde elli altı. yüz iki maça çıkan Drew McIntyre var. yüzde altmış sekiz nokta altı kazanma oranı. Bianca yüz bir maça çıkmış, yüzde seksen. Montez falan var. doksan maç, doksan beş Ricochet, seksen sekiz Chad Gable, Kofi de seksen yedi maç. Helal olsun. Güzel rakamlar bunlar. Tamam. Dragon Lee will reportedly be W W E's, e, N X T'nin en çok, yani bak bunu diyordum işte. En çok e, para alan güreşçisi olacak. Hmm. Şöyle bir bakayım. Lower bar. En düşük yılda iki yüz elli bin dolar mıymış? Oğlum kim de orada yok Drew McIntyre'a otuz kırk milyon falan veriyorlar diyen. Al abi. Baksana.
N X T o kadar alıyorsa ana kadro daha fazla. Şu an ben tam rakamlarını bilmiyorum bu arada ya. Onları bir gün bakalım harbiden lan. Böyle doğru düzgün gerçeği yansıtan bir liste varsa gerçekten güreşçilerin ne kadar aldığını çok merak ediyorum bu arada. Dragon Lee her agent. Nasıl ya Rose? Ya tam Mandy Rose en çok alanmış da öncesinde o kadar uzun süredir şey, ondan sonra artık gittikten sonra herhalde Dragon Lee olacakmış. Bakalım. <coughs> Yatırım yapılıyor da. Umarım iyi bir noktaya varır yani. A J Styles'ın bir sakatlığı var, evet. Bununla ilgili bir fotoğraf ve video da görmüştüm. Live event'te e, çekmişler. Umarım ciddi bir şey yoktur. Şey de zaten öyle ya. Bakın burada. Götürüyorlar hatta yani. A J'yi. A J'de bir problem var abi. Umarım çok ciddi değildir. X-Sign zaten. Şunu yaparlarsa biliyorsunuz ki. Şu var ya, şu X-Sign. X-Sign yapıldığı anda maçın ee, o güreşçi için devam etmeyeceği anlamına geliyor ve orada güreşçiyi götürmeleri gerekiyor. E, maça devam edemeyecek. Ciddi bir sakatlık oluyor yani. A J'ye X-Sign yapmışlar ve gitmiş. Umarım ciddi bir şey yoktur. Çünkü tam bu işte Judgment Day bilmem ne olaylarından sonra farklı bir yola doğru sanki gidiyordu zaten de O C. Umarım problem yoktur ya. Dedi ve maça çıktı değil mi? <laughs> Evet, T N A commentator, T N A yorumcusu Don West. Dün Smackdown izlerken ben duymamıştım da e, chatten arkadaşlar da söylemişti. Don West'i andı Michael Cole diye. Abi T N A dediğiniz zaman zaten böyle aklınıza o gelen seslerden biri. E, T N A'de zaten hani belki şu an bu videoyu izleyen çoğu kişi için bir şey ifade etmiyor olabilir ama benim için önemlidir. Çünkü nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Bak bu güreşi gerçekten güreş olarak izleyen insanlar için e, dikkatim dağılıyor. Aşağıda sürekli Osman Gazi Belediyesi şey çıkıyor ya. <laughs> Sponsorluk almış gibi. Ee, güreşi güreş gerçekten güreş için izleyen insanlar. Bu, bu işten keyif alan insanlar. Mesela bir şey izliyorlar, sonra arayışa giriyorlar. W W E izliyor, ne bileyim başka şirket izliyor, A E W izliyor, New Japan izliyor, ne bileyim Lucha Libre falan izliyor. Bir sürü alternatifin oluyor aslında senin. Benim işte eski dönemlerinde dönemlerimde W W E işte bu iki binlerin sonlarına doğru falan bir de T N A'ya falan da merak sarmıştım. T N A falan da izliyordum. Bir, o zaman o altıgen şey falan ring, kendi bir tadı vardı. Kendi bir rengi vardı yani. Toprağı bol olsun ya, ne diyeyim, böyle T N A ile ilgili özellikle bu eskiden beri o eski T N A ile ilgili falan şeyler hep bana güzel şeyler hissettiriyor ya. Böyle W W E dışında şimdi W C W ayrı, onunla biz başladık zaten. Sonra W W E ama o W W E full izlediğimiz dönem dışında mesela benim kendimden bahsediyorum. T N A, Impact Wrestling bende çok ayrı bir yerde. O yüzden bizzat hani Türkiye yayınlarında altyazılarını da hani bir dönem çevirdiğim için, çevirisini de yaptığım için Güzel anılarım var yani. Reported backup uh, plan for W W E if The Rock can't make WrestleMania otuz dokuz. Eğer WrestleMania otuz dokuzda Rock gelmezse backup planı. B planı Cody Rhodes. Roman'ın karşısına çıkması gereken kişi. Betting line favorite. Yani e, bahis oranlarında falan da yani tahmin edilen kişi. Eğer Rock olmazsa Cody'nin orada olacağı yönünde ki zaten biz de bunu düşünüyoruz gibi ya. Çoğumuz. Şu an öyle düşünmüyor musun sen de? Bence öyledir yani. Rock yoksa Cody herhalde Roman'ın karşısına çıkacak kişi gibi görüyoruz. Başka belki hani çok farklı bir işte farklı bir dünyada falan bilmem ne Seth Rollins olabilir. Bilemem ama şu anlık sanki Rock Cody en oralardaki ikili gibi duruyor yani. Geçtik. Kevin Owens retiring, evet. Ee, resigning with W W E. W W E ile işte hani tekrar resign yapmadan önce bir emekliliği falan düşünmüş bu arada. Ama Kevin Owens niye emek şey düşünmüş herhalde. Hmm, dur. on sene sonra emekli olurum. <laughs> Kevin Owens, çok samimi söylüyorum. Çok çok ya on sene daha güreşecek zaten. Güreşir yani. Ha, en üst seviye güreşemez tabii. Büyük ihtimal öyle söylüyorum ama e, Kevin Owens her zaman buralarda iş yapacak biri. W W E olmasa. Buralarda dedim, W W E değil. Güreş dünyasında hani üst seviye gördüğün e, promotionlarda falan gayet iş yapacak biri yani. Prize Fighter. Emeklilik memeklilik aman. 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 W W E considering adding another title to Family of Championships. Bloodline'a gerçekten mi? Şampiyonlar. Yeni bir kemer mi ekleyecekler? But they don't want Reigns to take loss of way to WrestleMania. WrestleMania yolunda kemer kaybetmesini çok istemiyorlar diye bir haber var şu an. Dave Meltzer demiş bunu hatta. In that report uh, remains a lot of talk. Bayağı bir konuşuluyor. Brand Reigns does not wind up new title for Smackdown. W W E Smackdown için yeni bir kemer mi yapacak? Abi ne yapıyorsunuz? W W E does not wind up. If he's exclusive to Raw, W W E will make... Hmm. İşte Raw'a özel olursa SmackDown'a yeni kemer. If Reigns stays on SmackDown, SmackDown'da kalırsa Roman Reigns, they will make a new championship for Raw. Yani bu böyle devam ederse Raw'a başka kemer, Raw'a falan hani olursa şey Roman. Yani herhalde bu kemerler birleşip farklı bir kemer yapabilirler deniyor. Hmm. Vallahi bilemem ya. O zaman e, böyle bir ihtimal varsa e, geçmiş olsun. Kemerler de yoluna devam edecek böyle. Hani şey gibi düşünün mesela. Roman Undisputed bilmem ne tek bir kemer oldu. Bir şey oldu falan ya da öyle devam ediyor. Artık yeni bir kemer ekler, ekleyecekler belki diye bir şey. Ben bunun çok mümkün olduğunu düşünmüyorum ya. Gerek de yok ki bu abi.
William Regal reflects on A E W. Ama Universal artık komple kaldıracaksanız W W E Championship olarak hani döndürüp World Heavyweight'i de artık bir yerden sonra hani W W E World Heavyweight yapıp ondan sonra o kemeri artık kaldırdılar ya. Uf, abi World Heavyweight'te çok iyiydi ya. William Regal reflects on A E W. Uh, I had a lovely time. Uh, A E W'deki zamandan bahsetmiş. Çok hoş vakit geçirdim orada diye. Ya A E W'de zaten böyle negatif, A E W'de olup da genel olarak negatif bir şeyler söyleyen biri pek yok gibi ya. C M Punk falan. <laughs> Ya A E W birazcık farklı bir yer. Böyle bana şey gibi geliyor. Hani daha ufak çaplı tabii ki W W E oranına bak- bakarsan. Ya bir kere arkadaşlar, futbol takımı falan düşünün böyle. Daha küçük bir şehir. Daha küçük ama core bir kitlesi var böyle, anladın mı? Core bir fanatik taraftar grubu falan var. A E W'nin de öyle zaten şu an. A E W'nin öyle bir kitlesi var. Ve bu da genelde şovlarda her zaman tutku olarak ortaya çıkıyor. Böyle ref- refleks olarak çoğu harekette tepki veriyorlar falan. Benim hoşuma gidiyor böyle şeyler. O yüzden A E W'ye gidip de çok negatif konuşan falan biri e, var tabii ki. Hatırladıklarım var <laughs> ama pek yok. Sting has plotted out the end game for his iconic career. Kariyerinde farklı bir yöne. The icon prepares to make his exit. Ufak ufak artık emekliliğe doğru herhalde kürek çekmeye başladı Sting. Sting emekli olduğu zaman tarihin gelmiş geçmiş en büyük güreşçilerinden biri olarak zaten öyle. Emekli olduğu zaman artık şey olacak, hani ya bazı şeyler vardır ya böyle öyledir ama olduğu zaman evet öyle deriz ya. Kesinlikle Sting onlardan biri. Sting benim ilk favorim zaten. Bendeki yeri çok ayrı. Baksanıza W C W, W W E, T N A, A E W. Bu adam bütün bu şirketlerde harbiden top class güreşebilmiş biri. W W E'de her ne kadar çok az olsa da yine de hani ya güreştiği adamlar Seth Rollins, Triple H falan yani abi. Lütfen. <laughs> Lütfen. Ben o yüzden Sting'e çok saygı duyuyorum. Tam bir emektar. İnanılmaz bir... Kaç decade'de güreşti adam? seksenler, doksanlar, iki binler, iki bin onlar, iki bin yirmi, on, elli, beş decade'de farklı. Yani yetmişlerde de güreşmişti değil mi Sting lan? Yani doksanlarda tanıdığıma göre yetmişlerde de vardı. <laughs> Çok eskiye gidiyoruz. Taş çağı. Charlotte Flair returns final SmackDown of iki bin yirmi iki wins Women's title. Hmm. Bu artık zaten konuştuğumuz konu. Ekstra değinmeyeceğim. SmackDown'daki haberler bunlar. Hemen onlara da şey yapıp geçip iki bin yirmi üçün ilk videosundan size elveda diyeceğim. Elveda ne ya? Veda edeceğim.
Charlotte Flair yeni SmackDown Kadınlar Şampiyonumuz. Arkadaşlar, e, yeni videolar gelecek. Bir kere daha söylüyorum. Gelecek olan videoları ben bir daha önceki dün de söylemiştim. Gelecek olan videolarda maalesef ama maalesef ben SmackDown'dan önce çektiğim için bazı konular güncelliğini kaybetmiş olabilir. Sıkıntı yok, siz yine izleyin dersiniz bana. Bak abi böyle oldu dersiniz videolarda. Güzel. Charlotte SmackDown Kadınlar Şampiyon oldu. Roll-up'la yendi Ronda Rousey'i. Uncle Howdy kim? Vincent'a yükleniyor herkes. Ee, bu Vincent'la Dutch hani geleceği yönünde şeyler vardı. Bana da sanki biraz o gibi geldi. Hani saçlarını belki bir değiştirip düzleştirme gibi bir durum söz konusu olabilir. Sanki şu ağız yapısı da bana onu andırdı gibi de sakalları falan daha gürdü bıyığı falan, onları belki değiştirmişlerdir. Valla göreceğiz, bilmiyorum ne çıkacak ya da başka <coughs> birileri mi göreceğiz. Çok güzeldi, Sister Abigail çekti bu arada. Vincent da zaten Sister Abigail. Olabilir. Ve son haberimizde John Cena, evet bir video vardı. Telif yememek için onu şu an e, göstermeyeceğim. Seyircilere teşekkür etti maçtan sonra. iki bin yirmi iki yılında da maça çıkmış oldu John Cena. iki bin yirmi iki yılında da John Cena maça çıkmış oldu ve böylece iki bin ikiden beri yirmi yıl önce geldiği W W E'de her sene maça çıkmış oldu. Buradan kendisini alkışlıyorum. John Cena gerçekten GOAT statüsünde biri. Hani böyle artık bende de değişti. GOAT normalde tüm zamanların en iyisidir ya. Artık günümüzde herkes böyle en iyilere GOAT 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 deniyor ya böyle. Hani o da en iyisidir, bu da en iyisidir falan diye. Ben de artık <laughs> böyle oldum yani. John Cena kesinlikle W W E tarihinde baktığın zaman ilk üçe ben koyarım. Çok samimi söylüyorum. İlk üçe koyarım. Yani etki olarak bakarsan herhalde Hogan, Cena, Stone Cold ayrı bir noktada ya. Bulundukları dönemde hani ürün sattırma, popülerlik, bir sürü şeyden. Hogan, Stone Cold, Cena herhalde Big Three'sidir gibi geliyor bana. Undertaker ayrı. Undertaker gönüllerimin GOAT'u benim. Gönlümün GOAT'u. <laughs> Gönüllerin GOAT'u yani. Ama birazcık işin farklı boyutlarına, popülerliğe, bir sürü şeye bakarsan herhalde cidden Hogan, Stone Cold, Cena ayrı bir yerde. Diyerek iki bin yirmi üçün ilk videosundan size veda edeyim arkadaşlar. Valla iyi ki geldiniz. İyi ki iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde, iki bin yirmide buradaydınız. İnşallah iki bin yirmi üçte de beraber oluruz. Nice yirmi dört yirmi beş gideriz yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız.